Selamünaleyküm. Altınözü, Altınkaya Eski Mezarlık. 28.12.2023. Evet, Altınözü, Altınkaya Eski Mezarlık. Bayağı bir eski. Yani şu anda nerede mezar var, nerede yok bilmiyorum. Yani gördüğünüz gibi nerede mezar var, nerede yok hiç bilemiyorum. Eğer üstüne de basıyorsam bilmeyerek Allah affetsin ne diyeyim. Çünkü bilmiyorum yani şu anda. Gördüğünüz gibi. Siz de olsanız aynı şeyi düşünebilirsiniz. Çünkü her yerde taş var. Ne diyeyim, ölmüşlerimizin ruhları şad, mekanı cennet olsun inşallah. Altınözü, Altınkaya Eski Mezarlık. 28.12.2023. Şimdi her yere taş olduğu için artık orada mezar var mı yok mu hiç bilmiyorum. Abinin bir tanesi zaten dedi 90 senesinden beri buraya kimse gömülmüyor. Hepsi yeni mezarlığa gidiyormuş. Hacı Talip Köleoğlu, Hacı Osman Köleoğlu, Hacı Hüseyin Akgül, Berber Yusuf Özdemir. Öğle ezanımız ikindi ezanımızın okunuyor. Aziz Kerim, Allahu Ekber.
Şerife Öcal. Evet arkadaşlar. Altınözü Altınkaya Mahallesi eski mezarlığından tüm vefat etmişlerimiz ruhları şad mekanı cennet olsun inşallah. Arkadaşlar ölmüşlerimizin ardından bolca salih amel işleyelim ve Fatihalar okuyalım. Çünkü her nefis ölüm tadacaktır. Allah'a emanet olunuz. Allah yar ve yardımcınız olsun. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun.